Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun çok değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlerle birlikte Maun suresini ve bir de Kevser suresini işleyeceğiz. Maun suresi de Kevser suresi de Mekke'de inmiş. Maun suresi 7 ayetten oluşuyor. Kevser suresi de 3 ayetten oluşuyor. Maun yardım manasında, bir kısım müfessirde burada kastedilen zekattır diyen de olmuş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Evet, Maun suresi Eraeyte, gördün mü diye başlıyor ve bu eraeyte kelimesinin yani bir tabir olduğunu, bir deyim olduğunu, dikkat çekmek için, sonraki kelimeye dikkat çekmek için ifade edildiğini belirtiyor müfessirler. Eraeytellezi, ellezi kimse, yükezzibu biddin, kezzebe yükezzibu yalanladı. Biddin, dini yalanlayan kimseyi gördün mü? Dini yalanlamak derken din insanların kendi istek, arzu ve iradeleriyle biliyorsunuz Allah'ın söylemiş olduğu ayetlere inanan, onları yerine getirmeye çalışan diye buna benzer tarif yapılıyor. Dini yalanlamak demek Allah'ın söylediklerini inkar etmek manasına geliyor. Fezalike, işte bu ellezi ki o kimse, dini yalanlayan kimse, şimdi onun özellikleri bahsediliyor. Yedu'ul yetim. Da'a yedu'u, itip kalktı, kovdu. Kimi? El yetim, yetimi itip kakar. Yani bir Müslümana kimseyi itip kalkması, horlaması yakışmaz ama yetimin özellikle korunmaya muhtaç, çaresiz, anne baba sevgisinden yoksun, kendini garip hisseden bir öksüz de buna dahil olduğunu unutmamak lazım.
Çocuk duygusu, çocuk ruhuyla etrafında olup biteni, kendisini bir koruyacak, ihtiyaçlarını temin edecek bir kimse olmadığı gibi bir de üstelik kovulması, bulunan yerlerden tard edilmesi hoş bir durum değil diyor. Allah buna dikkat çekiyor. Peki nasıl olur bu? Mesela diyelim ki ailemize aldık akrabalardan bir yetimi. Ona anne ve babasından, hani akrabası olan fakat ölmüş kimselerden kalan mirası ona bakıyorum diye har vurup harman savurabilir, telef edebilir. Veyahut da yetimle aynı evdeyse kendi çocuklarından onu ayırt ederek ailesine hizmet ettirebilir. Üzerine çok daha fazla yükler bindirerek herkesin nazıyla oynaması istenilir. Herkesin nazına göre hareket etmesi istenilir. Evet, ama bu durum bir Müslümanın ahlakı olamaz diyor Rabbimiz. Bakın, dini yalanlayan kimseyi gördün mü? Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Hatta yahuddu teşvik etmek demek. La yahuddu teşvik etmez. Ala ta'amil miskin. Yoksulun doyurulmasına, yoksulun yemeğine teşvik etmez. Şimdi burada et ame kullanılmamış, taam kullanılmış. Ve bu isim tamlaması var burada. Yoksulun yemeği. Şimdi o yoksulun yemeği demek hepimizin görevi demek aslında. Yani yoksulu yodurma aslında diğer ayetlerde de olduğu gibi o müminlerin mallarından söz ederken onlarda yetimin işte ihtiyaç sahibinin hakkı vardır diye geçiyor. Bakın, doyurmak şöyle dursun, teşvik etmiyor diye kızıyor Rabbimiz. Yani eğer bizim gücümüz yoksa elimizdeki telefonla veya bir tanıdığımız ahbabımız vasıtasıyla gücü olacağını bildiğimiz kişilere yoksulun doyurulmasını teşvik etmemiz lazım. Miskin, yoksul, yani kendisini geçindiremeyecek şekilde güçsüz olan, bir günlük dahi yiyeceği olmayan fakir manasına geliyor. Evet, bunlar Müslümanın görüyorsunuz özellikleri olamaz. Dini yalanlayan bir kimsede hani bunlar var. Müfessirler demiş ki burada acaba Müslümanlar da hani kastolunur mu? Çünkü ayetin başında dini yalanlayan kimse geliyor, söylenmiş. Fakat ekserisinin görüşü şu yönde: eğer müminlerde de böylesine karakterler, böylesine kötü huy, yani ahlak çirkinliği bahsediliyor hep burada. Eğer varsa günahtan bir pay da ona mutlaka gidiyor demektir.
Evet, bakın bunu doğrularcasına, yani müminlere de bunların hitap ettiğini doğrularcasına Rabbimiz buyuruyor ki feveylün, feveylün, o da bir deyim yani, yazıklar olsun, vay haline bu kimsenin, eğer böyle yetimi itip kakıyorsa, onurunu kırıyorsa, ki geleceğe kazandırılması gereken çocuklarımız eğer yeterli ihtimam gösterilmezse sonradan milletin başına dert olur, bela olur. Nitekim sokaklarda başıboş dolaşan pek çok çocuk iyi ahlak yerine kazandırılmadan ıslah evlerine, suça teşvik oluyor eğer o yetimlere, sahipsizlere iyi bakmazsak, yani sadece yetim değil, onun gibi ihtiyaçlı olanlara yoksul mutlaka doymak zorunda. Buna duyarsız kalamaz bir Müslüman. Evet, feveylün lil musallin, yazıklar olsun o namaz kılanlara. Evet, salla yusalli, namaz kıldı. Musalli burada ismi fail oluyor. Yani arttırılmış fiillerin önüne mu getirildiği zaman ismi fail olmuş oluyor. Namaz kılan. O namaz kılanlara yazıklar olsun. Evet, burada namaz kılanlara ne yönde yazıklar olsun dendiğinde bir sonraki ayet onu açıklıyor. Ellezine hüm an salatihim sahun. Ellezine, o kimseler, yani o namaz kılanlar öyle kimselerdir ki hüm onlar an salatihim, namazlarından sahun, gafildirler. Namazları hususunda maalesef yanılmaktadırlar. Şimdi müfessirler demiş ki burada fi salatihim denmemiş. Yani harfi cer olarak fi söylenmiş olsaydı de, da, içinde, yani namazın içerisinde olurdu. Ama an harfi cerinin kullanılması namazlarından gafil olması demek, namazları hakkında gafil olması. Bu da ne manaya geliyor? Namazlarından gafil olması. Yani ya 3 rekat kılacaktım da 4 rekat kıldım veyahut da sureyi yanlış okudum manasında değil. Onlar namazın hakkını vermeyenler, namazını bir kılıp bir kılmayanlar veyahut insanlara bunu sömürü aracı olarak kullananlar. Hakikaten de dinin istismarı yönünde yani kişi kendisini çok namaz kılan bir kimse gibi gösterip insanları aldatabilir. Böyle namaz kılanlara, çünkü arkadan gelen ayette onu açıklıyor. Yani namaz müminin Olmazsa olmaz direği, kişiyle küfür arasında namazın terki vardır diyor Peygamber Efendimiz de. Kişi namazını kılmaya kılmaya Allah muhafaza etsin dinini yitirmeye kadar varıyor. Allah Teala günde 5 kere benim huzuruma gel, ondan sonra serbestsin diyor aslında. Allah'ı hatırlamamıza vesile oluyor. Bir başka yönde de es-salatu tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanı kötülüklerden, çirkin şeylerden alıkoyar buyuruyor. O zaman bu namazlarından gafil olanlar namazın hakkını vermeyen kimseler olmuş oluyor. Ellezine hüm, ki onlar yuraune, ra'a yura, yura'u, yurai yani mürai deriz, gösteriş yapan. Yani bunu Allah için yapmayan, insanlara gösteriş yapan kimselerdir. Evet, Allah Teala sadece kendisi için olan ibadeti, fedakarlığı, çabayı kabul ediyor, takdir ediyor, ona sevap veriyor ama eğer namazını insanlara gösteriş için kılıyorsa onların pek de şansı yok, sevap elde edemezler, gösteriş yaparlar. Yani yalnız başına oldukları zaman çabuk çabuk kılarlar, hani eğer namaz kılan birisi ise, ama birisi onları izliyorsa böyle yavaş yavaş izlendiklerinden emin olduklarında tam hakkını vere vere, ama yalnız oldukları zaman çabuk çabuk, yani savmak kabilinden yaparlar. Ve tabi rivayetlerde bu konuda çok hadis-i şerifler var. Ve yemne'ûnel ma'un. Yine bakın, gafil, namazlarında gafil olan kimseler, eğer bu iki özellik onlarda varsa onların namazları yazıklar olsun dediği hususa girmektedir Rabbimizin. Mena'a yemne'u engel oldu, mani oldu demek. Yemne'ûnel ma'un. Maun yardım, zekat. Yani bu yardım Müslümanlara veya etrafımızda bulunan insanlara, kim olursa olsun ihtiyaç sahiplerine yardım. Yani bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Müslüman buna duyarsız kalamaz. Ama birileri de sanki o yardıma gidenleri engeller. Bakın, bunların içinde namaz kılanlar da varsa onlar namazlarının kabul olup olmadığını bakın Kur'an'a arz etmeleri lazım. Allah Teala onlara yazıklar olsun o namaz kılanlara diyor. Yardıma engel olurlar. Yardım aslında bir gün o yardıma muhtaç olduklarını, kendilerinin de muhtaç olabileceklerini düşünmezler. Çünkü hayatta hiçbirimiz emniyet altında değiliz aslında. Yarın ne olacağını, bir saat sonrasında ne olacağını ancak Allah bilir.
Sadakallahul azim.